Koy da yesin ablası ya. Lina sonunda kavuştun yumurtana. Deli oldu deli yumurta diye. Ay nasıl yiyor bakın arkadaşlar, iştahla. Sümeyye ablam dikkat et, Lina sana saldırmasın. <laughs> Yoruldu herhalde. Tamam hadi koy da artık yesin Sümeyye, yazık. <laughs> Sümeyye. Lina sen yumurta mı istiyorsun? Al. Tamam dur koyayım da ye. Ay dur. <laughs> Lina. Saldırdı, tüm yumurtaları aldı. Yaramaz seni ya. Yumurta delisi. Lina'nın yumurtası burada. Lina bak yumurtam burada pişiyor burada. Burada pişiyor. Vereceğiz birazdan sana. Miyavlama. <laughs> Sümeyye ne yapıyorsunuz? Sümeyye hadi Lina'ya ver de yesin yumurtasını ablacığım. Hadi önüne koy da yesin, bak nasıl iştahlı yiyor yere dökülenleri. Hayır öyle yapma, koy da önüne yesin. Heh. Yesin de içi rahatlasın. <laughs> Lina sakin ol. <laughs> Ya hep döktünüz ya, yaramazlar sizi. Lina. <laughs> Lina resmen saldırdı, her yere döktü arkadaşlar.
Yok.
<laughs> Bunu istiyor.
Yok sana.
Her yeri batırdın. Gel bakalım seninle doktora gidiyoruz. Hadi gel bakalım Lina. Doktor hanım, doktor hanım <laughs> ben evcil hayvanımı getirdim ama durmuyor. Bir hastalığı var galiba. Bir tedavi eder misiniz?
Şunu takmam lazım.
Ya Lina nereye gidiyorsun? Gel.
Orada teba tedavi edeyim.
Lina. Tamam hadi orada bakın doktor hanım ya.
Gel, gel, geç.
Hiç durmuyor yerinde. Çok yaramaz.
Sepet, sepet lazım.
Huysuzlanıyor sürekli. Ben vereyim sepetinizi. Alın bakalım, sepeti değil, ilaç düşmüş, onu da koyalım.
Gel karnını dinle.
Alın doktor hanım.
Karnını
Bir bakın ya, sorunu neymiş?
çekelim. Hemen karnına bakmam lazım. Isırma.
<laughs> Kızım sakin ol.
<laughs>
Ay çok sinirlendi.
Hadi kalk. Kalk gel. Sırtını dinleyelim.
Dinleyin bakalım bir.
Bir hastalığı var.
<laughs>
<laughs> Bir hastalığı var.
Sümeyye Hanım size saldırdı.
İğne yapmam lazım.
Ay iğneden çok korkar ama.
Ama ilk bir ilacını içeyim.
<laughs> Tamam içirin bakalım. İçti mi? <laughs> Sinir.
Hayır.
Lina çok sinirlendi doktor hanım ya size. Yerinde durmuyor. <laughs> Lina, niye sinirlendin bu kadar? Niye sinirlendin Lina?
Nereye gidiyorsun? Daha yine yok.
Gidecek herhalde, kapıdan dışarı çıkacak.
Ah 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 götür.
<laughs> Lina Hanım, hiç duyuyor mu beni? <laughs> Size saldırdı. Aa, bu kedi düzgün durmayacak hem doktor hanım. Siz hemen yapın ilacını, hemen yapın iğnesini.
Hayır.
Heh, tamam bak size pençik attı.
Yok.
<laughs> Kaçtı tekrar buraya. Orayı bekliyor.
Gel.
Tamam, ilacı da verdiyseniz iyileşmiştir.
Hayır, bunun ilaçları e, şu olacak. Şunu vereceğim.
Tamam.
Bir, bir günlük içinde bunu kullanacak. Azıcık da gözüne... <laughs> Hayır, hayır. İçirek.
İçirin bakalım.